Sıfır. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hırsız versus Polis üçü çekiyoruz. Mustafa arkadaşımızın bir kısa duyurusu var.
Evet arkadaşlar, onunla önce yaptığımız videolarda ilk, ilk polis ve mahkumda tek. Sonra Ensar geldi. Bunda da yeni kişi geldi. Kendini tanıtır mısın? Yani adını söyler misin?
İsmim Melih, lakabım Oğuz Kaptan.
Ve arkadaşlar bir de küçük bir duyurum daha var. Arkadaşlar biz şu e, Melih'in yanındaki yeni gelen hani Ensar var ya ikinci bölümümüzde oynayan. Onunla birlikte bu videoya altı yüz Robux harcadık. Ve bunun karşılığını almak için Ensar bu videoyu ne yapsınlar?
Abone olup like atsınlar, o kadar iki yüz yetmiş beş Robux verdik, toplam altı yüz verdik. O zaman Melih ne yapalım?
Videoya geçelim.
Kaçmayın, kaçmayın, gelin gelin.
Onur kaç, bin şu arabayı Onur, kaçalım Onur hadi. Aa, şu polis.
Melih, Melih hemen denizin orada kaçan iki mahkum var. Hemen onları yakala.
Tamam.
Aa, aa Onur vuruldum.
Üzgünüm Ensar arkadaşım. Seni bırakmak zorundayım. Orada kaldı. Olamaz.
Hmm. Alo Melih, Melih.
Efendim.
Heh, geldim, kapat telefonu. Ne oldu, yakalayabildin mi, ne yaptın?
Bir kişiye vurdum, bir kişi kaçtı.
O zaman gel şunu hastaneye götürelim.
Tamam.
Bin arabama. Kucağımda şu an, gel.
Acı çekiyorum.
Hemen şuradan bir dönüşüm. Sen demek bizden kaçarsın ha, bak iyilik yapıyor sen as. Ay. Neyse. Melih, ben şunu hemen hastaneye koyup geliyorum.
Sabah oh, birazcık dinlendim. Acaba Ensar'a ne yaptılar? Bir gideyim. Hmm. Polisler orada. Acaba Ensar'a ne yapıyorlar?
Hem gel, sen bizden kaçtın. Hemen kabul et şu şeyi. Seni hemen götüreceğim hapishaneye.
Doktor polis bey, hapishanede değil mi?
Hayır.
Olur muyum?
Ah, birazcık dinlenmişim. Bari Ensar ne yapıyor ona bakayım.
Hmm, scooter mesafesiyle biraz... Polisler orada. Acaba ne yapıyorlar Ensar'a?
Hem, hemen gel buraya. Seni hapishaneye götüreceğiz.
Hayır.
Hey Melih gel. Şimdi in arabadan in. Ben soracağım. Neyse. Bin.
Hayır, hapise gidiyorum.
Seni kurtaracağım Ensar.